Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler dilerim. 7 Mayıs Salı Kocaeli at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Kocaeli'de gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Şartlı 2, 4 yaşlı Araplar, 1700 metre kum. Arkadaşlar, burada yattım 2 numara Hırşo Ali Yıldız'la. Takip atımdır. Daha sonra 4 numara Hindi Kuş Ali Kaplan'la. Arkadaşlar 4, 2, 2, 4 orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Bu iki safkan. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 3 safkandan vereceğim. 5 numara İbo Canım Görkem Özçelik'le. 10 numara Azarax Gökhan Bektaş'la ve 11 numara Sancarova'yı Tolga Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. 4, 2, 2, 4 bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5, 10, 11'i değerlendirebilir. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar, 1400 metre kum. Arkadaşlar burada yattım 2 numara oğlum Zekai Tolga Yıldız'la. Daha sonra 1 numara Kaşıkçı Bey'i Mehmet Kaya'yla.
3 numara Tekbor Cihangir Ali Yıldız'la. 4 numara Muzatcan Mahmut Turan'la ve son olarak da 6 numara Dilça diyeceğim Eren Kadirler'le. 2, 1, 3, 4, 6. Saat 6.30'da 3. koşu. Birinci altılı gayanın 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar 4 numara Paul Peneza Görkem Ölçek'le banko diyeceğim. 4 numara Paul Peneza Görkem Ölçek'le bankomuzdur. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılı gayan başlar. Birinci altılı gayan dördüncü ayağıdır. Handikap 16. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar buraya atıp 6 numara Yürekli Poyraz Mertcan Çelik'le. Daha sonra 7 numara Baba Fahrettin Ali Yıldız'la. Arkadaşlar bu iki safkan 6, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 6, 7. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 4 numara 50K Mehmet Kaya'yla. 3 numara Mayucengo Görkem Ölçek'le. 1 numara Sultan Yel İbrahim Sefa Söğüt'le. 9 numara Alaçatı Ağası Onur Yıldız'la. 8 numara Sarafşah. 5 numara Mayirni 5 ile 12 Ekil koşar. 2 numara İlelebet Cem Altun'la ve son olarak da 10 numara Ciğer Para diyeceğim Alican İnci'yle. Daha sonrasında da zaten sizlere 11 satan önerdim. Bu şey dışarıda bıraktım arkadaşlar. 11 numara Altın Şimşek. Onu da yazarak son sırada da 11 numara Altın Şimşek diyelim arkadaşlar. Yani burayı kapatma nedeni götürdü. Saat 7.30'da 5. koşu. Birinci altılı 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1100 metre kum.
Arkadaşlar 3 numara Leon Fanner Nevzat Avcı ile Alternatif Bankom'dur. 3 numara Leon Fanner Nevzat Avcı ile Alternatif Bankom'dur. 3 numara Leon of Honor Nevzat Avcı ile Alternatif Banko. Güvenme arkadaşlarımıza 3 dakika önce 5 numara My Dear Brothers Mehmet Kaya'yla, 10 numara Ocean Wolf Erkan Gökçe'yle, 11 numara Earth Hunter Mustafa Çiçek'le. 3 alternatif bakımdır. Güvenme arkadaşlarımız 5, 10 ve 11'i değerlendirebilir. Saat 8'de 6. koşu 1. altılayan son ayağıdır. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada yaptım 3 numara Persian Prince Tolga Yıldız'la çıktığı gibi bitirebilir. Daha sonra 1 numara Como Esas, 11 numara Umut Beyli Apo Eren Kadirler'le, 4 numara Nikolos Mati Nevzat Avcı'yla ve son olarak da 9 numara birinci tanem diyeceğim. 3, 1, 11, 4, 9. Saat 8.30'da 7. koşu. Şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Eladus Erşan Çelik'le. Daha sonra 6 numara Dispregatör Ali Yıldız'la. 1 numara Beyond Redemption Kadir Tokaçoğlu'la. Daha sonra da 2 numara Chairman diyeceğim Görkem Özçelik'le. 4, 6, 1, 2. Saat 9'da 8. koşu. Şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1500 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Anka Ateşi Kadir Tokaçoğlu'la banko diyeceğim. 1 numara Anka Ateşi Kadir Tokaçoğlu'la banko diyeceğim. Burada korktuğum safkan arkadaşlar 5 numara Parana ile 6 numara Sonoğlu'dur. Yalnız 1 numara Anka Ateşi banko dedik.
Saat 9.30'da 9. koşu ikinci altılı Ganyan'ın son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1700 metre kum. Arkadaşlar burada yatım 6 numara Hitman Mustafa Çiçek'le. Alternatif bankomdur. Takip atımdır. 6 numara Hitman. Daha sonra 12 numara Hızlı Süreyya Ali Yıldız'la. 10 numara Bozomota Nevzat Avcı'yla. 11 numara Gencay Nalan Görkem Ölçek'le. 5 numara Hermen Star Hakan Yıldız'la ve son olarak da 2 numara Black Perfect diyeceğim Onur Öztürk'le. 6, 12, 10, 11, 5 ve 2'dir arkadaşlar. Arkadaşlar benim koca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Emin olasınız size söz verdiğimden dolayı bu video çekeyim. Yoksa biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Emin olasınız çekmezdim. Söz verdiğim için bak şu anda saat 12.31. Allah da şahittir ki daha kahvaltı etmemişim arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi günler, bol şanslar dilerim.